Collins bu inanılmaz etabı tam üç saat dokuz dakikada tamamladı. Karşı karşıya olduğu engeller göz önüne alındığında bunun ne kadar
Korkarım adaylarımız bu kadar.
Konuklarımızın oldukça ilginç ve alışılmadık talepleri var.
inanılmaz bir derece olduğu hemen anlaşılıyor. Birinci olan Collins evine on bin dolarlık para ödülüyle dönmeyi başardı.
Daha önce görülmedik özelliklere sahip çok özel birine ihtiyacımız var.
Onun bu parayı hak ettiği konusunda kimsenin bir şüphesi yok. Şimdi aynı soruyu bir daha sormak istiyorum.
Özellikle son denemeden sonra.
En maço erkek kim? Artık bunun cevabını verebiliriz. Matt Collins. Üçüncü kanalın spor haberlerini izlediniz. Bizi izlemeye devam edin. Evet işte. Matt Collins bu yarışı kazanarak büyük ikramiyenin sahibi oldu. Tebrikler. Kutlarım. Evet sevgili izleyiciler, bugün yedinci caddede meydana gelen trafik kazasında tam yirmi kişi hayatını kaybetti. Ve bu kazada ölenlerin ismi
Sonuç hakkında misafirlerimizi bilgilendir. Tekneye haber ver. Bu geziye giderken seni de yanımda götürmek istiyorum.
Ya buradaki görevlerim?
Bekleyebilir. Geçen seferki başarısızlıktan sonra yeni bir risk almak istemiyorum. Ah, benden korkmuyor musun?
Sadece bana güveninizi kaybetmenizden korkuyorum.
İşte bizim adamımız. Onu canlı getir. Söylesene. Senin gibi bir korkak ormanda nasıl hayatta kalabildi? Nasıl başardın?
Zaman kazanmaya çalışma Deni. Hepimizi atlattı işte.
Bu çok uzun süre devam etmeyecek Bay Collins. Korkak asistanım Bay Blackwell dahil hala bir avsınız. Bunu unutmayın.
Oyun henüz bitmedi.
Bay Collins. Collins. Yerini buldun mu?
Adanın kuzey bölgesindeler.
Bütün avcılara. Av Apache'yi yendi. Şu anda kuzey bölgesinde. Üstelik eski avla bir araya geldi. Evet, doğru. Bay Blackwell hala yaşıyor.
İki av. Ne kadar heyecanlı.
Sizin peşinize düşecek.
Biliyorum. Bunu kabul ediyorum.
O özel biri.
<laughs> Evet. Hazırlık yapmalıyız.